Şöyle arkadaşlar, masumane bir e, gün batımı eşliğinde masumane bir konuşma gerçekleşti. İşte nasıl yaparız o işleri, şöyle yaparız, işte sen ne yaptın işleri, hallettin mi, avukatlık zor mu falan. Yani burada biraz bu iki karakter şimdi iş özeti, kelimeleri boş verin, şeyleri boş verin de işin özetini ben size söyleyeyim. Kim yazdı? Bir tane pa- partner gördüm chatte. Kim o? Cansu'ymuş. Kardeşim hoş geldin. İşin özeti Hazel'le Beço yakınlaştı. Tamam mı? Ama hala böyle şeyler yani. Hani ikisi de birbirine kur yapıyor yani. O muhabbet. Öyle bir yakın yakınlaşma yok. Ben size Yusuf'cum teşekkür ederim hediye aboneler için. Ya abi sen neden çorap değiştirir gibi sevgili de... Oğlum bak Lokman, böyle bir şey yok. Bunu anla anlayın artık. Oğlum Beço'nun bir sevgilisi yok. Beço sevgili değiştirmiyor. Böyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Kim diyor sana bunu ya? Kimden öğreniyorsun bunu oğlum? Yok. Yok, yalancıysam yalancısın neyin ya? Allah Allah.
Sa.
<clears throat> Aleykümselam. Lokman ver oğlum müziği sen. Boş ver bu işleri. Oğlum ya. Beço'nun sevgilisi ne zaman oldu şeyden, derinden sonra? Ondan önce de su vardı zaten. Beço kimseye sevgilim demedi, öyle bir şey yok. Bak Fulunlar biliyor. Fulunlar benim bu arada bir numaralı hayranımdır kendisi. Ee, kardeşim hiçbir yayınımı kaçırmaz. Sağ olsun. O biliyor mesela, bütün hikayeye hakim. O bir de onun şey avantajı var. Adminlik avantajı var. Ben yayında olmasam da o beni spekten izleyip rolleri kaçırmıyor mesela. Öyle bir avantajı var. Spek atıyor bana sabahtan akşama kadar. İzliyor şey ileri. Yay- uzak kalmıyor. Yo, umut da vermiyorum kimseye. Gayet normal. Yakın bir şekilde. Flörtleşiyorum herkesle. Umut vermek farklı bir şey oğlum. Şu anda mesela atıyorum. Kim var? İşte mesela Hazel ya da Nalan ya da işte Mayra ya da Melis ya da eee <laughs> sayıyorum değil mi?
Beço'nun sevgilisi yok, sevgilileri var.
Hani ya da işte Derin ya da Su ya da işte ya herhangi biri gidip bir erkek arkadaş yapsa Beço'nun oturup böyle işte Allah'ım ne yapacağım ben, işte müzikler oradan ver efkarı, oradan efkar girsin, buradan alkoller çıksın tarzında bir psikolojiye girmez. Bu e, çünkü şey değil. Hani kimse umut vermiş değil ya da işte kimseye bağlanmış değil ve ves gibi anladınız, anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani anlayan anladı en azından. <clears throat> Ama mesela atıyorum Melis şey e, Hazel'le <laughs> Allah dedirtti. Hazel'le mesela işler ilerle. Varsayım üzerine konuşuyorum bu arada. Sizle sohbet amaçlı. Yoksa şu an gireceğim R P M yapacağım da. Varsayımlar üzerine konuşuyorum. Mesela işte Hazel bir erkek arkadaş edindi kendine. Ama ben şöyle gayet çok yakınlaşmışlardı. Böyle yani ilerlemişti işler artık, hani birbirlerine teklif, karşılıklı teklif beklerken birden anı sikeyim falan.
Arkadaşlar, sunucu aktif ama ondan önce bir V L duyuru odasına bakmayı sakın ihmal etmeyin. İyi roller.
Bir dakika şunu okuyorum. Tamam, okudum. <laughs> Ya bulunlar ya.
Otel mi? Trivago.
Salak. Salak çocuk. Tam bir ben bir Fulunlar fanı olabilirim ya. Ben niye dik duramıyorum artık? Hayır sakın. Sakın kırarım ağzınızı burnunuzu. Şerefsizler. <laughs> Bak işte ya, bak işte ya. Kardeş dediğim adam Gikas yakışıyor mu lan sana?
Bir şeyler bir şeyler.
Bari sen yapma ya. Bir şeyler bir şey. Abi mikrofon hareket ettiğinde çıkan ses çok hoş. Biraz hareket ettirsene. <laughs> Oldu mu? Yusuf'cum teşekkür ederim hediye abonelikler için. Ee, Berk Budak yüz bit göndermiş.
Sa iyi yayınlar reis, aylar sonra nasip oldu tekrar abone olmak, daha nicesince inşallah.
Ben diğer monitöre yakınlaşacağım artık ya. Kafamı sokacağım artık ya. E tabi yani biz kim umut vermiş, herkes kendi kendine gelin gibi oluyor. Abi biz arkadaş ediniyoruz demiş. Kesinlikle haklısın Berk Budakçım. Kesinlikle. Beço sevgili yapmaz, hayal yıkar. Öyle bir şey yok. Beço hayallerin adamı. Yusuf'cum bu arada teşekkür ederim bütün hediye abonelikleri. Flavorr sıfır Prime'le üçüncü yeni yenilemiş. Kendi kendime abone oluyorum işte. Ya he he aç bir. Ne dedin Lokmancım? Açıyorum bekle.
Oh yeah.
Birileri geldi. Oh bir şey oluyor. <laughs> Ya.
Tamam tamam.
İnanılmaz adamlarsınız ya. Çilek bizi dört yüz otuz dört kişiyle hostlamış. Efendim Çilek'ten gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız inşallah? Şuradaki fotoğrafları kapattık mı? Kapattık ha. Armando'cum hoş geldin. Caessa'cım hoş geldin sen de. Abi mikrofon fetişim olduğunu öğrendim eyvallah. <laughs> Ya Fettah.
Nigrum Noctua.
İki ay hadi bakayım.
Hoş geldin. Çok açım hala. Yemek yemeyi bekliyorum hala. Bu yoğurt bu arada. Arkadaşlar yani insanlara böyle burada herkes rolünde. Geliyorsunuz buraya yok ekmek yok şöyle yok böyle. Hoş mu bu yaptığınız? Ciddi soruyorum. Şu an çok ciddiyim bak. Bence hoş değil ama siz bilirsiniz. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Çilek burada mı? Gitti mi? Host atıp kaçtı mı? Ona göre, ona göre role gireceğim. Gitti mi? Ona göre role gireceğiz. Sıkıntılı bir andayız çünkü.
Daha nickimi doğru okuyan çıkmadı, ben de bilmiyorum doğrusunu.
Doğrusunu bilmediğiniz nickleri niye alıyorsunuz peki? Sormak isterim size. Abi kameraya bir tık yaklaşsana, dudağın kenarında bir şey kalmış.
Sa.